P U B G Mobile Türkiye Ligi heyecanı vatangame nokta com YouTube kanalı üzerinden devam ediyor. Sezonun başından beri yaptığımız gibi yine sizlere bol bol U C ve Royale Pass hediye etmeye devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken her akşam yirmi bir sıfır sıfırda Vatangame'in YouTube kanalındaki P U B G Mobile Türkiye Ligi canlı yayınlarını izlemek. Hepinizi bekliyoruz. Buyurun gelin.
There's nothing I can ever say to change your mind. Live without your love, we've said goodbye.
Runner da aşağıda ve bu bomba iş yapacak mı?
Bak Ferruh var ya. Ferruh var ya bir versus üçünü attı bizi şöyle bir çıldırt artık.
Diyecektim ama. Uuu, canı çok kritik artık. Winner winner chicken dinner dedirten takım kim oluyor efendim?
Sevgili Faruk, evet çekilişi yapmam isteniyor şu anda.
Ünlem Vatangame yazıyorsunuz arkadaşlar.
Ee,
Biz de yazıyoruz şu an Wita ile birlikte. Ee, takım.
hayda. Ersin Yekin de ünlem Vatangame yazdı. O zaman çekiyorum ben Ersin Yekin'in gelmesinin şerefine. Yapıştırıyorum, çekiyoruz. Fahri Yurtsever kazanan arkadaşımız, hayırlı uğurlu olsun.
Tebrikler Fahri, tebrikler.
Hemen bir çekiliş daha çekiyorum. Ercan Bay çekilişin kazananı oldu.
Ercan bay bay falan diyor. Ercan bay.